Bir, Altayist akademisyenleri bir araya getiren, onların tanışmalarında ve ileriye yönelik işbirliklerinin gelişmesinde önemli bir rol oynayan ve geleneksel olarak yapılan Uluslararası Altay Toplulukları Sempozyumu bu defa Türkiye'nin önemli kültür şehirlerinden Bursa'da, Bursa Osmangazi Belediyesi ve Başkanı Sayın Mustafa Dündar'ın ev sahipliği, farklı ülkelerden 90 Altayist bilim insanı katılmış ve bildirilerini sunmuşlardır. Bu durum sempozyumumuza büyük bir ilginin olduğunu göstermesi bakımından önemlidir. Bu bağlamda Altay Akademisyenler Birliği'nin üyesi olan siz değerli meslektaşlarımıza ne kadar çok teşekkür etsek azdır. Altayist akademisyenleri bir araya getiren, ayrıca Altay topluluklarının kültür ve uygarlık değerlerini bilimsel olarak ortaya koymayı amaçlayan sempozyumlar serisi prensip olarak 2 senede bir yapılmaktadır. Ancak sempozyumumuza çeşitli ülkeler ve kurumlar tarafından yüksek alaka ve takdir sebebiyle senede bir defa da yapılabilmektedir.
40 yıldır iyi kötü bu mesleğin içerisindeyim ve birçok sempozyuma katıldım. Gerçekten İlhan hocamızın ve diğer arkadaşlarımızın da titizliğiyle ve davetli konuşmacıların veya konuşmacıların seçiminde gösterdikleri titizlikle çok güzel çalışmaların ortaya çıktığına şahit olduk. Ben 40 yıldır sorusunu aradığım birçok, cevabını aradığım birçok soruya burada cevap bulabildim. Mesela sarı yay niçin sarı yay denir? Bunu gördüm. Afrasyap ile Alper Tunga hep aynı şahıs gibi değerlendirirdik. Bunun farklı kişiler olabileceğini düşünme fırsatını bu sempozyumda görmüş olduk. Arkadaşlarımızın çok değerli bildirileriyle.
Bu toplantının yapılması, 9. Uluslararası Altay Toplulukları Sempozyumu'nun burada düzenli bir şekilde gerçekleştirilmesi Bugüne kadar yapılan 8 sempozyumun kitapları Sayın Profesör İlhan Şahin hocamızın çok titiz çalışması sonucunda bastırıldı. Sayın Osmangazi Belediye Başkanımız Mustafa Dündar, Moğolistan'da yapılan toplantıda bir sonraki toplantının ev sahipliğini üstlenmişti ve bu sözünü yerine getirdi.
Böyle dünyanın dört bir yanından gelen, Kırgızistan'dan, Moğolistan'dan, Macaristan'a kadar birçok ülkeden gelen akademisyenlerin böyle güzel bir sempozyum düzenlemesi, böyle başarılı bir sempozyum düzenlemesi ve bizim de buna ev sahipliği etmemiz bizi çok gururlandırdı. Tabii bu sempozyumun ağacın meyvesi olur, bu sempozyumun da meyvesi kitaptır. Biz de kitabı çıkartacağımız günü, basacağımız günü sabırsızlıkla bekliyoruz. Bunu ilim dünyasına sizin sayenizde hediye edeceğiz. Ben talebeliğimden beri bu tarz sempozyum ve toplantılara katılmaya çalışırım. Bir izleyici, dinleyici olarak. Ve hakikaten bu sempozyum günleri boyunca baktım ki Rusça değil de Türki dillerde Türkçe, Kırgızca, Özbekçe konuşuyoruz, anlaşıyoruz, birbirimizi anlıyoruz. Bu da bana çok bir gurur verdi. Hakikaten bundan çok mutlu oldum, mesut oldum. Türk ülkeleri, Asya ülkeleri, Türk ülkeleri birbirine yaklaşıyor, birbirini anlıyor, birbirini dinliyor ve müştereken bir toplantılar yapıp meyveler veriyor. Ve ben bunun için siz değerli hocalarıma, başta İlhan Şahin Hoca olmak üzere teşekkür ediyorum.
Yörükler kitabının onun devamını spesifik bir konuda sempozyumun gerçekleşmesinde gayretleri var, çalışmaları var. Hepinize teşekkür ediyor ve